Biraz evvel gördüğün gibi istersem senden daha fazla ses çıkarabiliyorum. O yüzden istersen şansını daha fazla zorlama.
Şansım mı varmış benim? Senden insana şans mı kalır?
Ben hayatımda senden daha şanslı hiç kimseye rastlamadım. Yemek hazırlıyorsan diye kafamıza kakacaksan bırak hazırlama. Ben hazırlarım.
Sadece sana hazırlamıyorum. Alparslan'a da hazırlıyorum.
Niye? Ona tavırlı değil misin? Her herzeyi yiyen o.
Ya gece gece sen benim yüreğimi sıkmaya mı geldin buraya?
Canım sıkılıyordu. Canını sıkayım dedim.
Nereye gidiyordunuz da vazgeçtiniz buraya döndünüz?
Ölümden döndük Meryem Hanım. Ölümden döndük. Kendi aramızda konuştuk. Dedi ki kabir azabı en iyi nerede çekilir? Aklımıza sen geldin. Çıktık buraya geldik.
Ne diyorsun sen gene?
Bak. Sakın Alparslan'a bulaşma. Bana bulaş. Tamam. Ama ona sakın bulaşma. Çünkü biraz evvel çatışmadan çıktı.
Biliyordum ben böyle olacağını.
Meryem lüzumsuz ses çıkarma. Bugün lüzumsuz ses çıkarıyor diye Servet'i vurdum. Sesli nefes alırsan bile nefesini keserim. Bugün lüzumsuz ses çıkarma günü değil.
Ben seninle konuştum diye hıncını Servet'ten mi aldın?
Hıncımı çıkarmak isteseydim canını çıkarırdım. Ayağından vurdum ki ayağını denk alsın diye. Bundan sonra herkes ama herkes ayağını denk alacak.
Birlikte lokma yediğimiz insanları vurmaya mı geldi sıra?
Bak, benim masamda, benim lokmamı yiyen herkes o lokmayı yutacak. O lokmayı benim masama kusmayacak. Sevsin sevmesin, beğensin beğenmesin, yutacak.